Hadi bakalım. Burası önemli, okumadan geçmeyiniz. Ee? Sayın yayıncı arkadaşlar, lütfen şu videoları izledikten sonra lütfen chat'e link atın amına koyayım. <laughs> Lan ne kızıyorsun? Allah Allah ya. Kaliteli pozlar. on T L'lik gülüyorsunuz amına koyayım. Tanesi iki like'tan chat'e dört link art, arttı. üç T L'lik like istiyorum. Baba çok zor değil amına koyayım. Lan hey hey hey. Sakin ya. Like atmayanın ve dediklerimi yapmayanın yayıncılar Ali Hikmet olsun. Ananı <laughs> Dur bir dakika. Yakışıklı bir eleman çıktı da ya. Evet. Bak bu oyunu da kimseye atacağım atacağım. Yani yaptım da yayında fazla göstermiyorum bunu. İzleyin şimdi. İzle lan.
Ne yapıyorsun sen şu an?
Haydi bakalım hocam.
Çanta yolda.
Ne oluyor lan?
B koşuyor, B koşuyor.
Dönüyorum ben.
Yavrum ben de harbi sincaplar yapmayayım. Valla çok şey oluyor bende yani. Çocuk gibi oluyor ya bende. Bak. <laughs>
Ne lan?
Hadi mi? Ya Allah. Oğlum yirmi yaşında olacağım Ya.
Işınlandı ışınlandı. Nesi?
Ananı siktim çocuğu. Onu öldüm gel.
Ya sen oku
Oku vurdum kafasına, gördün mü? Geziyor oklar.
Geldi poğaça geldi.
Bu öldürmesi lazımdı o play.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Ya oğlum. Lego ile kavgalıyız baba, atmayın şu adamı ya. <laughs> Ama Lego'nun haberi yok. Ben kendi kendime Lego ile kavga ettim.
Yani söyleyeceğim bir şey varsa adam gibi çıkarsın.
Bir siktir git am, kaç turnuva oldu aynı masallar, şu Lego'yu Bekero'dan bir şey olacağını düşünen net maldır net. Ne oldu ya?
Kendi kimliğine söylersin ama o göt yok işte insanlarda. O göte sahip değiller yani.
Lego çöp, o çöp, B B L balonu patladı. Yani yapılan çöp...
Sen köstek olmaya devam et kardeşim. Hayatta başarılar. Bunu kim yazmış oğlum? Bak de, bak bunun gibi yaz kendi adına. Şimdi o şapkayı daha da böyle önüne çeker. Bak bu kadar yetmez. Şimdi buraya doğru çekmesi lazım. Yüzünü saklaması lazım.
Şey çok
Oğlum Lego abim kim sinirlendirdi lan?
haksızlık, hakaretten öte bir şey.
<laughs> B B L balonu patladı <laughs> çöp Lego.
<laughs>
Oğlum insanlar çok garip ya vallahi billahi.
Lan bize.
Vallahi billahi.
Logoya bak amına koyayım.
Adam savunmuş mu lan? Bir dakika. He. Ahmet kardeşim özür dilerim. O şapkayı aç şimdi.
<laughs>
<laughs> Tamam böyle aç o şapkayı.
Oğlum ya.
O şapkayı aç tamam mı? Ne oldu lan de amına koyayım. Adamsın Ahmet.
Haksızlık.
Aa oğlum Veysel buradaymış. Orada seni savundum kral ben Ahmet sağ olun chat. dört aylık abonemmiş oğlum Ahmet. Ahmet özür dilerim kardeşim. Video direkt şey ya, yorumlar arka arkaya gelince vallahi yanlış anladım. Özür dilerim Ahmet, buradaymışsın, senden de özür dilerim yani. Lan Lego'nun
Aynen.
Oğlum evrim teorisi gibi anladın mı? Kanı doğru mu?
Ya evrim
Oo!
kabul görmüş bir şey ama bilim dünyasında.
Kusura bakmayın bir şey giymedim de aldım.
Ben kabul etmedim.
Ne yapayım giymiyorum evde, ne yapayım bir şey mi giyeyim ya? Şu anda giymedim.
Bekliyorum.
Bitiyor.
Tamam, odakları da aldı.
Gel gel. Aa tuttu tuttu. Alex ne oluyor?
Eray böyle giderse muhtemelen evet. Yemin ediyorum böyle olacak en son ya. Vallahi billahi diyorum.
Taksi bu da benim mesleğim, G T A Vice City.
Paspas zamanı mı?
Testim nice, takımım Nike. Gelemem abi, sana başka veremem abi.
Hasiktir. Siktir push.
Siktir push. Masada kuş yeni, yersiz Rus. Kasana zor gelir, densiz push. Arabam o benim, her yer tuş.
Ulan bu almadı ya. Orası bunu niye koydun buraya ya?
Havada dans edin, havada dans ettim.
Oy.
Elemanım art ettim, deli gibi narsistim.
Oy. Oy.
Havalıyım kasvetli, siktir push.
Siktir push.
Masada kuş yeni, yersiz Rus. Kasana zor gelir, densiz push. Arabam o benim, her yer tuş. Havada dans edin, havada dans.
Hadi lan buna, bu deliye de bir destek olalım hadi gel. Al seni al al. Ne attım amına koyayım dur. <laughs> Attım attım bunu chat'e. Ya oğlum şu nerede o video? Erik'in dalı sen onu.